Arada sırada yapın bu işi. Çaylar! Dağ başında mantılar! Kestaneler! Biz pavyona gidemiyorsak pavyonu bize getiririz. Odunları topladık. Şimdi bir şekilde tutuşturmayı deneyeceğiz bakalım. Yaş ama bana şans dileyin bakalım. Ateşi tutuşturduk, becerdik. Bugün menüde mantı var. Mantının suyunu koyduk. Bir taraftan da kara çaydanlık çayı. Bon appetito diyeceğiz. Mantılar! Su kaynadı, hadi bakalım mantıyı sallayalım. Çaylar! Dağ başında mantılar! Romantik bir yağmur altında, dağ başında Spil'de direktine çayın üstüne mantıyı çakacağız. Oh yeah! Mantılar! Market mantısı ama ardıç ateşinde öyle bir tatlı oluyor. Sosunu da şimdi vereceğiz zeytinyağını. Mantılar! Tabii çaylar! Çaylar! Yağmurlu romantik bir Spil gününde mantı yiyoruz. Afiyet olsun. Salça sosunun mantıyla kavuştuğu o mübarek anı kesinlikle görün. Yok böyle bir keyif. Dağ başında ardıç ateşinde 3 kuruşluk mantı keyfi. Ne ciğer varmış be oğlum. Körük müsün be? Havalar nasıl olursa olsun <laughs> ateşiniz kuvvetli olsun be. Dolu atıyor. Çıtır çıtır sesi duyuyorsunuz ama <laughs> şu ardıcın kokusunu da almanız lazım. Bu yağmur yağışı altında mis mis. Ambiyans harika. Romantik bir Spil günü. Oh yeah. Yağmur geldi geçti. Geriye çok güzel sisli püslü kareler bıraktı. Hava açtı da şimdi tekrar kurt havasına geri döndük. İyi ki odun toplamışız kuru zamanda. Koca kütükleri koyduk şimdi. Vereceğiz coşkuyu, vereceğiz odunu. Yağmur sonrası çok güzel kareler var. Seksi Spil Dağı diyebiliriz. Yağmur sonrası mükemmel kareler almaya devam ediyoruz. Şuraya bakar mısın? Spil Dağı ne kadar cömert.
Akşam yemeğini ısıtma king yapıyoruz. Harika kareler devam ediyor bu arada. Anlaşılan gece yıldızları izleyeceğiz. Öyle görünüyor. Yıldızlarla baş başa bir gece geçireceğiz. Harika. Evet, şimdi de kestane pişirme king olayına giriştik. Kestaneler! Kestaneler! Kestaneler kebap. Akşam kestaneyle vereceğiz coşkuyu. Çizdik kestaneyi. Arada sırada yapın bu işi. <laughs> Ambiyansı göstereyim. <laughs> Ve saat 12 oldu. Artık yavaş yavaş uyku moduna geçelim. Ayı dayı kurdu hepsini misafir ettik. Ağırladık. Artık bu saatten sonra gelene sen gelme lan ayı diyeceğiz. Yavaş yavaş uyku moduna geçelim. Pavyonda Uyumak adlı sanat eserim. <laughs> Genelde biz böyle çadır kuymadan uyuyoruz. İlk defa pavyon modunda uyuyacağım. <laughs> Heyecanlıyım.